Ne çekiyoruz?
Şimdi devlet durumu iyi olmayanlara para veriyormuş. Bana uyum sağla, sakın bozma, bize de versin, tamam mı?
Niye gözlük takıyor?
Görme engelliyim. Başlıyoruz Arda. Merhaba, ben Yağmur Gün Görmemiş. Arda!
İyi görmemiş de.
Sus! Öyle diyeceğiz. Ben Yağmur Gün Görmemiş.
Ama tutamıyor vallahi.
kırk iki yaşındayım. Dulum. Yanımdaki çocuğum Arda Kerim Gün Görmemiş. İki yıl önce babasını tefecilere verdik. Ciddi ol, üzgün ol. Üzgün ol. Borçtan dolayı babasız. Aynı zamanda konuşamıyor. <laughs> Ya dur Arda. Şimdi oğlumun peşindeler. Onu da vermeyi düşünüyorum. Oğluma bez alacak paramız bile yok.
Ne?
Her gün yatağa işiyor.
Yağmur abla.
Konuşamıyorsun sen.
Ama ne diyorsun? Ama şimdi çıkar Yağmur abla, benim de sorun var ya.
Bozma.
Onu çıkar, onu çıkar.
Bozma. Her gün yatağını ıslatıyor. elli bin T L verecekler, söz.
Kaç?
elli bin.
Tamam şimdi su döküp içimi, işimiş gibi yapalım. Kur'an çarpsın yapalım mı? Getiriyorum. Yağmur abla.
Dur. Yanında dur. Abartmaya gerek yok. Üzgün ol yeter.